Evet arkadaşlar. Tekrardan merhabalar. Tam gaz modundan tam gaz devam.
10 numara 5.
Bu sefer farklı bir çar görüyorsunuz. Çünkü daha yeni açtım. Şeyde oynayacağız. Bakalım nasıl olacak.
Sen Fade'i ne ara açtın ya?
Az önceki maçta şey oldu işte, bitti. İlerlemesi. Bir de ecel göndermek için ateş et. Nişangahının baktığı tarafa doğru yönel. Görüş kısıtlar mıhla. Q'yu attığım yerde bu yürüyememe muhabbeti. E'si adamları görme. Q'su yürütmeme. Tamam. Anladık inşallah.
Amma da büyüttünüz olayı. Bana bir sopa getirin, anında çözeyim.
Ben kaçar.
Bunda da mı zırh çekelim ya? Zırh çektim. Q'yu mu açacağız? C mi açacağız?
Burası.
Şu açtım. Neden bilmiyorum. Öyle açar açtık işte.
Silah var.
Allah kahretsin, korktum.
Dolduruyorum.
Gidiyorum.
Şifacı indi. Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı.
Adam ne yaptı biliyor musun İso?
Hı.
Az kaldı.
Şimdi şu A'dayım. A'dan giriyorsun ya şeye. O şey var, orb var hatta orada.
Spike yerinde.
Adam oranın hemen uç köşesine pusmuş.
Hı.
Ben usul usul giriyorum. O da usul usul kafayı bir çıkart. Bir yandan monitörümü bir sola çevirdim. Adam karşımda. O vuramadı ilkten beri.
Sen mi beni geçecektin?
Ben vuramadım. Sonra beni öldürdü. <laughs> Çok korktum ya.
Dolduruyorum.
Hey! Savaş daha bitmedi. Hadi hadi hadi.
Sana vereyim bir tane yok.
Ne o?
Şerif.
Neredesin ki?
Arkandayım.
<laughs> Benim biraz kafa çalışmıyor da.
<laughs>
Mesela ben şu E'ta buradan şöyle atsam gidiyor mu?
Ya gittiği yere kadar.
Atayım mı?
Dene.
Neredesin?
Yani burada düştü. Bir anda düşüyormuş. Beni unuttun. Ares'miş bu ya. Ya Ares de değilmiş, pompalı.
Av başladı.
Oğlum Spike bende değil ki.
Bir düşman kaldı.
Reyna bu sefer de içeri pusmuş. Orba alıyordum hani biz girdik ya güya A'ya.
Hı.
Dedim herhalde sesse çıkarmadı kimse. Dedim orada orbu bari alayım dedim. Ananı satayım, orbu alırken bir çıkarmadım kafayı bu. Adam ikidir pusuyor ya. Çıldırtacak beni ya.
Şimdi böyle dedim, Vandal verecektim, vazgeçtim.
Uçuralım şunları.
Bu da güzel aslında. Bitiriş animasyonu hoşuma gitti. Reload'u da hoş.
Yok be oğlum.
Madem beğenmiyorsun niye istiyorsun? Ha? Madem beğenmiyorsun niye istiyorsun kardeşim?
Şurada.
Ya dandik bu dandik.
Bana onu
Ucuz ucuz.
Sakin. Hepsi bende.
Sakin, hepsi bende.
değil, ikimiz de biliyoruz.
Neredesin? Hala bekliyorum.
Götünü kolla, ben gidiyorum. Beni unuttun demişsin, neredesin?
Spike B'de düştü.
Spike niye orada düştü?
Spike B'de düştü. Geçmiş olsun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, nasıl indiremedim ben onu?
Oo, çılgın şey.
120 vurdum.
120.
Ya ben yeni bir çar aldığımda hep böyle oluyor. Skill'lere çok odaklanmaya çalışıyorum. Adam vuramıyorum.
Geber. Spike bende. Zıplayalım.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Reload at.
Son 30 saniye.
Zıplayalım. Spike yerleştirildi. Yem çıktı.
<laughs>
Sahte ışınlanma.
Ne yapıyor?
Tek tabanca.
Onda bile sprey atıyorsun ya.
Var mı başka ustaya karşı gelecek?
Bu yarının son turu.
Ne yapayım kardeşim, ne yapayım? Ne istiyorsun benden ya?
Harcayın sonra hepsi uçacak.
Hayır, 4 kişi vurmuşum. Yani daha ne yapayım?
Birini benim sayemde vurdun. O adam 100, o adam ben 120 vurmuşum lan.
Hangisine?
SC.
Ben SC HS atmışım zaten. Ne gerek var?
Kardeşim 5 mermide hesap. Doğru.
Ya o 5 mermi mi?
Kaç mermi?
E, tamam vermiyorum vandalı.
<laughs> Verme oğlum.
Aynı vandal şu an elimde.
Verme oğlum.
Spike bende.
Şurada kör var.
A'da düşman var. Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Ah tutmadım.
Buraya bakın.
Bittiler. Seni bulacağım.
Evet. Biraz ufak düştü.
Saldıran başlangıcında biri var.
Bir düşman kaldı.
Aa, adamlar.
Hala bekliyorum.
Biz boşuna oynuyoruz arkadaşlar bu maçı. Fade'i beceremedim diye
Taraf değiştiriliyor.
Aynen devam.
Son sayı.
yeni video geliyor. Fade'i beceremedik.
Oho 0-3 ne? 0 ne yani 0-3?
Ya bedavadan aldığın killeri gördük oğlum. Bedavadan kill alıyorsun sonra konuşuyorsun.
Bedava mı? Akıl oyunu yaptım, akıl oyunu. Önce fake'imi attım kutu arkasına, sonra geri ışınlanıyor gibi arkaya attım. Kafası karıştı. Nerede olduğumu anlamadı da benim olduğum yere siper almaya çalıştı. Sonra hiç beklenmedik bir anda çıktım arkasından sıktım kafasına.
Çıkabiliyor mu acaba şu an buradan bu adam?
Ha?
Galiba Raze'i sıkıştırdım. Çıkabiliyormuş lan.
Bitmiş bunlar ya.
<laughs>
Evet.
İndir.
Bomba.
Seni bulacağım. İkisi işaretlendi.
B'de düşman var.
Ay adam bana Şerif'le HS attı ya.
Dolduruyorum.
Neyse bir tane kill aldık. Olur o kadar. Hem de HS attım.
Ben kaçar. Hızlı hızlı. Şok ver.
Spike B'de düştü.
Spike B'de.
Jet de bıçak atmaya gidiyor ya.
Pil bitiyor. Hadi hadi hadi. Oh.
Bir düşman kaldı.
Oy bizim çocuk güzel oynuyor ha. Derken nazar ettik.
Kim şomazlı?
Kötü oynamadı ki. Talihsiz yakalandı.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Oy güzel. Bıçak denedi biliyorsun değil mi bizim Jet ona?
Savunucular kazandı.
Dünya bir daha sona erecek gibi olursa bana da haber verin.
Şeyi de benim vurduğum Phoenix'i de bıçaklamaya çalışıyordu. Ben çıkıp vurdum adamı.
<laughs>
En azından onuruyla oynatmadım.
Evet. Fade'i başaramadık arkadaşlar ama olsun, takım taşıdı. Olur o kadar öyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu atacağım. Kötü oynadıklarımı da atacağım.
Çünkü 5-0.
Aynen. Yok lan. Bunu da atacağım çünkü ilk Fade oyunum. Ne kadar kötü olduğumu şimdiden görelim. Daha sonra eğer olur da oynarsam bu çarı biraz da ne kadar fark olduğunu görürüz.
Tabii.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.